Elhamdülillah. Bismillahirrahmanirrahim. İşte tekrar huzurlarınızdayız efendim. Biz bu arada neler konuştuk, neler neler kaynattık. Ee, bilir misiniz efendim, Sultan ikinci. Abdülhamit e, kahve tiryakisiymiş. Çok ciddi kahve içermiş. Ve iki fincan değil mi hocam?
İki fincan peş peşe. Birini bitirdikten sonra diğerini hemen koydurur e, ve ikinci fincanı da içer.
Ama tepsinin üstünde iki fincan yan yana geliyor. He.
Ve cezvede pişmiş olarak tabii ki. Özel bir cezve.
Tabii ama iki fincan. Şimdi biri, birinden içti ya, onu hafif böyle şeyi kaldı ki telvesi kaldı.
İki fincan yani.
Ee, efendi rahatsız ediyor tabii o. Hemen temiz fincana konuyor. Bundan sonra ben de öyle yapacağım efendim. Yani e, meraklılara duyurulur. <laughs> Ben çift fincan kullanacağım. E, bu arada efendim şeye karar verdik. E, önümüzdeki hafta inşallah e, sizlere, ben bugün benim eksikliğim oldu. E, Sultan üçüncü Selim'in öyle şakası falan yok. Ciddi bestekar. Yani e, ne bileyim ben kıyaslamayı pek fazla sevmem ama Batı musikisiyle kıyasladığımızda filan yani bir Beethoven filan öyle bir bestekar yani öyle öyle amatör bestekar. Sultan ikinci. Abdülhamit amatör yönü. Sultan Abdülaziz de iyi bir bestekar ama amatör yani o.
Tabii kesin.
Ama bu böyle değil bu. Bu senfonik yani tekabül eden buna eş şeyleri kıyaslama, çünkü biz kendi değerlerimizi sapıttık ya, illa senfoni deyince wow ne büyük müzik diyoruz. Bizim büyük e, saz eserleri falan böyle e, yanında sanki hafifmiş gibi geliyor. Hayır. Büyük bir bestekar. İnşallah bir eserini sizlere dinletmek nasip olur. Evet hocam. Şimdi iki bütçe var. Devletin ekonomisi berbat. Milletin anlattığı şaklabanlıkların hepsini bir tarafa unutun. Burada adam gibi akademik konuşuyoruz. Ee, devletin paraya ihtiyacı var. Ne oluyor?
E, şimdi hem devletin paraya ihtiyacı var. Bir taraftan da e, tabii müesseseler e, tıkanmış. E, yani idari anlamda müesseseler tıkanmış ve ordu çok bozuk.
Sebep ne?
E, sebep e, biraz önce söylemeye çalıştım. Biraz da aslında e, toplumun giderek yoruluyor. Yani enerjisinin tükeniyor olması.
Yani şu, ondan şunu mu anlıyoruz? Yani bu aslında doğal bir seyirdir.
Biraz da doğal, evet.
Yani İlle de kötü yönetimden filan değil.
Değil.
Bu bazı şeyler üst üste geldiğinde bu olur ama zaten bir genelde bir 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 toplum.
Yani bazı şeyler kaçınılmaz. Ben şuna katılmıyorum çünkü yani hep şu söylene gelmiştir. Yani Avrupa gelişti, kalkındı, işte reformlar yaptı, sanayi devrimini gerçekleştirdi vesaire. O arada Osmanlılar uyuyorlardı. Avrupa'ya e, yüz çevirmişlerdi ve e, dolayısıyla e, hiçbir e, şeyden faydalanmadılar. Avrupa'daki hiçbir gelişmeden faydalanmadılar. Dolayısıyla geri kaldılar. Şimdi böyle yaygın bir kanaat var. Fakat şimdi öbür taraftan bakıyoruz ki müthiş bir mücadele verilmiş. Yani Avrupa'daki gelişmelere aya ayak uydurabilmek için müthiş bir şey yapmış, e, mücadele vermiş. E şimdi bu ikisi örtüşmüyor.
Hmm.
Yani şimdi demek Avrupa yüzünü çevirmedi. Oradaki gelişmelerin farkında ve onları uygulamaya çalışıyor. Mesela çok yorgun e, ve tabii ki bir adım geriden gitmek zorunda birçok alanda.
Fakat yorgun.
Şimdi o bir, e, bir adım geriden gitmenin sıkıntılarını yaşıyor. Ha bir de şimdi bir atılım içine e, girecek ve karar verilmiş. Denmiş ki biz güçlenmek için şunları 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 yapmak zorundayız. E, biraz nefes almaya ihtiyacınız var.
Hmm.
Yani diyelim bir otuz sene savaşsız bir geçecek ki yaptığınız reformların semeresini görün.
Aa, dikkat edin.
Hiç nefes alamadı.
Bakın çok önemli bir şey söylüyor. Şimdi tabii devletlerle insanları kıyaslamak mümkün. Doğrudur. Yani insan gibi, insan da gençken bir sürü bir şeyler yapıyor. Sonra biraz yavaşlıyor, biraz duruyor filan. Sonra artık işte mesela benim ben de başladı, başladı mesela bir sürü arıza var. Ben kendimi çok genç hissediyorum ama bir sürü arıza çıkıyor vücudumda. Hiç benim elimde olmayan bir şey. Yani özellikle kötü davrandığım için değil. Bu makine ihtiyarlıyor artık, arıza çıkıyor. Şimdi devletlerde benim bendeki arıza bir iki yıl ya da birkaç ay içinde çıkıyor ama devletlerde arıza oldum otuz yıl, elli yıl filan sürüyor.
Tabii ki.
Nesil sürüyor yani. Ve zaten büyük bir ihtimalle uluslararası siyasi stratejiler de bunu bildikleri için hiç nefes aldırmıyor. Bir nefes alsa yani ding, hani boksta nasıl bo- spor diyorlar, ben kabul etmiyorum onu da. Ee, gong diyor, ara veriyor. İki boksör kenara çekiliyor. Orada bir geliyor herif su fışkırtıyor, ensesine havlu koyuyor falan filan. O bir nefes alıyor. Şimdi o nefes aldıktan sonra üçüncü raunda, beşinci raunda çıkabiliyor. O nefesi almasa perişan olacak herif yani. Perişan olacak. Ona nefes aldı. Bir aldırsa dövecek çünkü onu.
Evet.
Ve onun için her türlü, şimdi ikinci Katerina'nın stratejisini böyle anlayın. Yunanlılara nasıl siz Helensiniz filan ayaklarında ne alakası var? Bambaşka bir, bir kavim yani. Onlar daha sonra Helen değil onlar. Başka bir kavim yani.
Bu gazı vermesi, o Karadağ olayları bilmem ne, her dakika bir yerde ulan bir tanesini açıyor, buradan çıkıyor. Ona yani çocukların bir oyuncağı vardır. Çekiçle vurursun kafasına buradan bir tane çıkar.
<laughs> Evet, aynen.
Nefes aldırmıyor. Adam zaten yorgun. Ve bu tabii demek değildir. Yani niye bunu yapıyorlar? Yapacak tabii. Onun işi o.
Tabii onun işi orada. Aynen dediğiniz gibi yani.
İşi o.
Onu yapacak yani.
Kızmak yok kafire yani.
Yapmaması beklenmez zaten.
Evet tabii zaten yapacak. Ve bu yorgunluk dönemi yaşanıyor yani. Hepsi üst üste geliyor.
Tabii. E, dolayısıyla yani çok zor bir durumdur gerçekten. Yani e, yapmak istiyorsunuz fakat e, enerjiniz e, yetmiyor. E, tabii olarak tabii ki o güçlü dönemlerin devlet adamları da e, eski devlet adamları yok. Yani padişaha destek olabilecek tarzda üst düzey bürokratlar e, yetişmiyor e, eskisi gibi. O kaht-ı rical adı verilen bir dönem. E, yani şimdi padişah tek başına e, bir şey değildir. Çevresindeki insanlar da e, ona destek olacaklar. Şimdi mesela üçüncü Selim diyor ki meşveret yapıyoruz diyor. Yani toplantılar yapıyoruz, çare arıyoruz diyor. E, savaşlar bir taraftan devam ediyor. Fakat kimse konuşmuyor diyor. Kimse fikrini söylemiyor diyor. Ben mi tek başıma devletin sahibiyim diyor. Hepimiz devletin sahibiyiz yani. E, çıkın bir şeyler söyleyin. Ne yapacağız? E, ne tür tedbirler almamız gerekir?
Çünkü istişarenin şartları yerine gelmiyor o zaman.
Toplantılarda ha, e, tabii ki. Tabii. E, yani hiç kimse bakıyorum toplantılarda herkes susuyor diyor. <laughs> Çare gösteren yok diyor.
Korkuyorlar mı acaba?
E, aslında çözüm üretmekte zorluk çekiyorlar.
Ha.
Yani görüyorlar, her şeyi görüyorlar. Belli. Yani Avrupa güçlü. E, müthiş bir şekilde saldırılarını arttırdı. Direnmek zor. İşte uluslararası bir takım böyle operasyonlar yapacaksınız. Artık tek başınıza zaten e, mücadele etmeye söz konusu değil. Yanınıza bazı devletleri alarak, çekerek e, işte onun gücünden faydalanacaksınız vesaire. E, dış politikada son derece mahir olmak gerekir. Fakat yeni dönemin şartları gereği de o mahareti gösterecek usta diplomatlar lazım.
Ve yok.
Şimdi, ve, ve yok tabii ki. Onlar ama zamanla yetişecek tabii ki. Özellikle ikinci Mahmut'tan sonra giderek mesela usta diplomatlar yetişmeye başlıyor. E, bu yeni konjonktürün getirdiği e, şartlara uyum sağlayacak diplomatlar nasıl karşındakini aldatacaksın gerektiği zaman. Doğrudan yalan söyleyeceksin yani.
Yani bu, bu, bu bir kırılma dönemi. En başta söylediğiniz o şey yani değil mi? Tam kırılma.
Tabii tabii.
Biraz da o tabii yani.
Kırılma.
Bu ilk bir bocalama yani. Bir, bir ilk defa New York'a giden adam zaten kafayı yer yani.
Tabii hepsi bir arada.
O, ulan bu ne diyorsun ya arkadaş ya, bu nasıl bir bina ya, ben hiçim diyorsun.
Muhakkak. Tabii giderek o psikoloji zaten daha sonra bir eziklik hissetmeler falan da olacak tabii ki. Yani şimdi bütün bunlar işte üst üste geldiği zaman E, yani gelişmeleri görmemekten değil, görüp de bir şey yapmakta zorluk çekmek.
Amenna.
Mesele bu yani.
Anlaşıldı.
E, ikisi arasında çok önemli bir fark var çünkü.
Çok, çok, çok.
Çok önemli bir fark var. E, yani bu anlamda e, çünkü e, bu kişilere de haksızlık etmemiş oluyoruz. Hı hı. Bu şekilde değerlendirdiğimizde. E, nitekim şimdi e, birkaç örnekle e, isterseniz e, şöyle yapalım.
Lütfen.
Yani e, borç e, mesela ordu ile ilgili bir örnek verin ben size.
Şu borç meselesini... Lütfen, lütfen.
E, birkaç cümle, çok fazla e, değil ama e, çok çarpıcı. Şimdi e, Hattı Hümayunları. E, aynen Sultan Abdülhamit'te olduğu gibi aslında bu Hattı Hümayunlar da çok fikir veriyor. Yani padişah ne düşünmüş, nelerin yapılmasını istemiş. E, şimdi e, mesela Sadrazam'a yazmış olduğu bir Hattı Hümayun'da diyor ki, biz bu defa yüz yirmi binden ziyade ocaklı askeri iken sekiz bin Moskov askeri Tuna'yı geçti ve üzerimize gelip ishar-ı salabet eyledi. Düşmanın böyle nizamiye askerine bizim askerimiz hile-i harbiye-i cedideyi bilmeyince mukabele olamayıp bu hal ile kıyamete kadar nusret görülemez. Şimdi burada müthiş bir şey var yani.
Oo, çok ciddi bir tespit var burada.
Müthiş. Tabii ki. Yani zaten bütün bunlara bir araya baktığımızda işte devlet ne durumda orada açık bir şekilde gör, görebiliyoruz yani.
Yani burada bir kere öz eleştiri var.
Müthiş tabii ki.
Sorgulama yani bu.
Doğru.
Yani bu, bu, bu nasıl oluyor diyor yani. Bu böyle şey olur mu diyor yani.
Tabii. Ve e, oradaki şimdi yüz yirmi bin kişilik Osmanlı ordusu ve karşı tarafta işte bu Osmanlı-Rus Savaşı'nın devam ettiği bir dönemde yirmi kişilik <clears throat> evet, yüz yirmi bin kişi.
yüz yirmi bin kişiyi gözünüz önüne getirmeye çalışın. Bir şehir. Şehir. Şehir.
Tabii.
Kasaba otuz bin kişi ya.
Ve diyor ki şimdi doğrudan bilgi bu. Padişahın Hattı Hümayun'u. Doğru ve gerçek bir bilgi. Diyor ki sekiz bin Moskova askeri, yani Rus ordusu o dönemde Moskova olarak nitelendiriyorlar.
<laughs> Neden?
sekiz bin.
Çünkü Moskova başkent oldu o zaman.
<laughs> Evet.
Daha önce değil başkent.
Öyle.
Saint Petersburg başkent o zaman. İlk defa Moskova başkent oluyor.
Evet. E, Moskova'nın başkent olduğu bir dönem. Şimdi sekiz bin kişilik nizamiye askeri ama. Düzenli asker.
Aa,
Geldiler ve bizi perişan ettiler diyor. yüz yirmi bin kişimizi perişan ettiler. Şimdi burada işte büyük bir problem var. Ve problemi de tespit ediyor. Diyor ki şimdi bu yeni konjonktür, yeni şartlar ve yeni harp hileleri var artık. Dolayısıyla düşmanın bu yeni harp hilelerini, uyguladığı harp hileleri, hilelerini biz bilmezsek ve de bunları uygulayamazsak kıyamete kadar bize başarı haramdır diyor. Kıyamete kadar başarılı olamayız.
olamayız.
Olamayız. Dolayısıyla ne yapacaksınız? Bu yeni şartların getirdiği askeri nizam neyse onu yapmak zorundayız.
Harp hilesi dediğimiz zaman hileyi bugünkü anlamda kullanılmış diye anlamamak lazım.
Tabii tabii.
Bu askeri stratejilerden, taktiklerden bahsediyor.
Strateji. Heh, aynen öyle.
Yeni şava, yeni şartların getirdiği teknolojiyle beraber savaş sistemleri.
Şartlar tabii. Değişen silahlar var.
Tabii.
Ya sen adamla bak şimdi kılıçla savaştığın zaman birebir gideceksin adamın üstüne, etine sokacaksın çünkü.
Tabii.
Öbüründe tüfek varsa yanına gelmesine gerek yok ki adamın.
Uzakta tabii.
Herif seni kuş gibi indiriyor aşağıya. Yani bu bunlar burada bir tuhaflık var diyor. Bu nasıl olur ulan, bir köy halkı şehri nasıl ele geçirir diyor yani. Bu nasıl olur bu iş diyor. Çok önemli bir şey. Evet, Allah razı olsun, çok önemli.
Yani işte bu tespiti yaptığımız zaman şunu görüyoruz ki e, yani gerçekten ordu e, çok bozulmuş. Yani eski ordu değil. Hemen paralelinde buna benzer başka bir şeyle, örnekle.
Tabii ordunun ordunun başarılı olmasının e, ya para işidir ya. Asker demek para demek.
Tabii o çok önemli tabii ki.
Devlet ya, yani tamam sen biliyorsun silah var iyi de paran yoksa alamazsın abicim silah yani, ya da imal edemezsin.
Para olacak bir kere. Evet. Bu aynı zamanda tabii şunu gösteriyor. Ee, birçok böyle reform hareketi e, ordudan başlamasının sebebi de e, en fazla problemli olan ordu. Hmm. Ve doğrudan e, sonuçlar doğrudan karşımıza çıkıyor. Gidiyor cepheye, yeniliyor, geri dönüyor. Yani bu, bunun sıkıntıları tabii ki çok fazla oluyor.
Çok bariz.
Tabii ki bariz bir şekilde görülüyor.
Ya bir ticarethanenin batması gibi değil.
E, evet yani ordu e, ordu mağlup. Yani eski o güçlü aynı anda üç dört devletle savaşabilen ordu artık ortada yok.
Çat diye ortaya çıkıyor karşına problem.
Heh. Şimdi bunu görünce o zaman çözüm arayışlarının ordudan başlaması da biraz bundan kaynaklanıyor.
Gayet mantıklı.
Ee, evet yani o ordu yoksa zaten mağlup olacaksın ve bütün ülkeni kaybetmen söz konusu. Yani dolayısıyla öncelikle şöyle düzgün işte e, düzenli bir ordumuz olsun. Hı hı. Ve biraz da tabii ki e, manevi zafiyetlerle ilgili bir şey örnek verecek olursa gene çok kısa olarak şunu da e, okuyayım.
O rahat olun hocam, biz böyle bir şey yok burada.
Hı. Şimdi e, gene üçüncü Selim'in bir tespit, tespiti. Savaş dönemi e, Anadolu'dan e, askerler İstanbul'a geliyor. Oradan toplayıp cepheye e, toplanıp cepheye gidiyorlar. Şimdi bakın şu, tespiti şu. Gelen asker İstanbul civarında olan çiftliklerin ve köylerin ekinlerini atlarına yedirip vesaire günah etmedikleri zulmün nihayete olmadığını ben ve cümle alem işitiyor. Sen ve sair zabitan işitmiyor mu? Sadrazam'a bunu azarlıyor açık olarak.
Oo.
Bu da tabii ki çok önemlidir. Yani şimdi <clears throat>
Aa, bak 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 çok önemli bir şey.
yani orada nereden nereye gelmiş bu anlamda. <clears throat>
Öbür boyutu işin. Yani adam geliyor. E, beslenecek. Lojistik en önemli şey. Aç askere savaşa süremezsin. Aç hayvanla da savaşa gidemezsin. Besleyecek ama orada diyor kul hakkı yiyorsunuz diyor. Ben buradan görüyorum şu, benim ne alakam var İstanbul'un köyüyle ya. Ben İstanbul'da padişah mı lan ben? Ben bunu görüyorum da siz nasıl görmüyorsunuz?
Ne gör, görmüyorsun. Aynen böyle yani.
Görmüyor değiller. Aslında söylediği başka bir şey.
Çözüm bulamıyorlar, evet. Tabii.
Niye, niye tedbir almıyorsunuz diyor. Niye bunla, bunu düzeltmiyorsunuz diyor. Çünkü haram olduğu andan itibaren bir şey, bu da işin manevi yönü tabii. Allah evet. razı olsun. Haram olduğu andan itibaren bunda bir sonuç çıkmaz. Sen dünyanın en iyi ordusunu kur. Haram malzemeyle besleniyorsa hiçbir şey yapamaz.
Nitekim mesela aynı ordunun şu tür örnekler e, yaşattığını biliyoruz topluma. E, Kanuni dönemi veya o paralel dönemlerde e, işte ordu sefere giderken e, işte bir bağdan geçerken oradaki üzümleri alıp e, sonra oraya karşılık olarak ücretini bırakan bir orduydu. Aldığı üzümün e, karşılığı neyse
Peki, peki ya bu, bu, bu ben orada takılıyorum hep hocam. Ya takılıyorum ben orada. Yani tamam anladım, toplum yorulur. Maneviyatı da mı yoruluyor ya bunların?
maneviyat da tabii ki. Şimdi onun da çok müthiş bir örneği var. Ulema ile ilgili müthiş bir örnek. Ee, biraz sonra muhtemelen ona da şey yapacağız.
Ee, bu, bu, buna itirazım var. Bunu, bu itirazımı dile getireceğim. E, anlatacağım değil. Hocaya değil, olaya itirazım.
Evet.
Ona da itirazım olabilir, ayrı bir konu da.
E, e, tabii muhakkak.
E, ama bu başka bir şey. Maneviyat niye yoruluyor?
E, şimdi e, örneğimize geldiğinizde ona da e, bir değiniriz. Tabii ki burada insan faktörü önemli. Yani insanlar e, belki inançları devam ediyor ama inançlarının gereğini yeteri kadar yerinde getiriyorlar mı? E, orada tabii ki problem yani.
Bak ne kadar önemli bir şey söylüyor. İnançları devam ediyor. Adam kafir olmuyor yani. Ama onun gereğini yerine getiriyor mu? Gereği. İmanın gereği var efendiler, hanımefendiler. İman, yani, yani öyle uslup konuşuyorum. Yani bilmediğiniz için falan değil. İmanın gereğini yerine getirmek zorundasın. Ben iman ettim demekle bu iş bitmiyor. Eylem var. Eylem. Demek ki orada bir problem var.
Evet, problem e, orada. Nitekim e, bunu çok açıklıkla ortaya koyacak bir örneğimiz var. E, şimdi tabii e, şöyle devam ediyor birkaç cümleyle de. Şimdi asker İstanbul'da böyle azıttığı halde yollarda ve orduda ne yapmazlar? Yani İstanbul'da bunu yapıyorsa azıttı tabii ki aynen bu şekilde böyle e, İstanbul'da yapıyorsa diğer yerlerde neler yapıyor kim bilir diyor yani.
Azıttığı halde diyor. Eğer bunu İstanbul'da yapıyorsa püh, kim bilir ne abi.
Kaç keredir yazar söylerim ama çare yok diyor. Bir çare bulamıyorsunuz, çözüm bulamıyorsunuz. E, bu şekilde işte arayışlar, devlet adamlarını gayrete getirme çabaları. Ama şu tartışmasız bir gerçek, ordu son derece bozuk. Yani işini yapmıyor yani. İşini yapmıyor. Yani şimdi e, buradan işte arayışlar başlayacak. Yani mevcut orduyu mu düzeltelim yoksa bu orduyla olmayacak başka bir ordu mu kuralım?
Yani çok radikal bir tavır bu.
Şimdi radikal, e, evet tabii ki üçüncü Selim radikal hareket etmek taraftarı.
Kesip atalım mı diyor yani.
Yani e, tabii ki ağırlıklı olarak da Yeniçeri ordusudur buradaki. Tabii sipahi şeyi de var. Yeniçeriler tek başına yüz yirmi bini tamamlamaz. Sipahi ordusu da Anadolu'dan ve Rumeli'den gelen e, askerlerden e, oluşur. Yani şimdi bunlar disiplinleri kaybetmişler artık.
Şeyi de kaybetmiş. Mesela İlahi Kelimetullah diye bir hedefleri var. Muhtemelen onu da kaybetmişler ki bu tarz e, davranışlarda bulunabiliyorlar yani. E, dolayısıyla bir çözüm, radikal çözüm tabii ki e, Yeniçerileri kaldırıp e, yeni bir ordu kurmak.
Çok tehlikeli tabii.
Ama dediğiniz gibi son derece tehlikeli. E, ve üçüncü Selim'in bu anlamda bir şanssızlığı da e, kafasındakileri hayata geçirmek için daha önce denen, denenmiş bir model, örnek bir şey yok önünde. Hiç denenmemiş.
İyi, kendi yapacak.
Yani. İlk defa kendisi yapacak.
Kafayı duvara toslayacak yani.
E, evet. Ha, ve e, işte aciz mesela, aciz olduğu falan e, tarihlerde gene söylenmiştir. İşte kararsızdı vesaire.
Aptal bu adamlar ya. Belge okumuyorlar mı bunlar?
E, aksine son derece kararlı e, ve de şimdi bu bir takım şeyleri yapma çabası içine girdiği zaman yanındaki devlet adamları onu uyarı şey yapıyorlar, ikaz ediyorlar. Bu sizin hayatınıza mal olabilir diye. Olsun diyor yani.
Şimdi, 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 şimdi bir dakika. Kokuşmuşluğu tespit ediyor.
Hı.
Uydurmuyor kafasından. Somut verilerle bakıyor. Bunu düzeltmek lazım. İki yol var. Ya bunu e, zaman içinde ıslah edeceğiz ya da radikal bir çözüme gideceğiz. Islah etmeye, hoca az önce söyledi, zaman yok. Zaman yok.
Yok.
Nefes alacak zamanı olmadığı için ulan diyor biz burada acil çözüm yapacağız. Bu kesip atacağız biz bunu. Ama sevgili kardeşlerim, kesip atacağız dediği kim?
Ordu.
Ama hangi ordu? Puuu! Zaferden zafere koşmuş.
Tabii.
Prestiji son derece yüksek. Egosu son derece yüksek. Böyle bir ordu.
Ve halkla iç içe, ulemayla çok beraber hareket ediyorlar.
Halkla iç içe. Uuu! Yani senin kesip adamı diyorsun ki adamın kafasını keseyim atayım. Yani kol, parmağını değil. Kafayı keseceğim ben diyor. Tabii ki diyorlar baba sen bu işi yaparsan başına iş açarsın.
Hayatını ödersin. Bu daha padişahın ilk yıllarında bu ikaz kendisine yapılmıştır. E, ama buna rağmen yani bu bile aciz olmadığının bir göstergesidir.
Ne istediğini çok iyi biliyor ve korkmuyor da.
Biliyor, e, evet. E, korkmuyor. Nitekim hayata da ödedi zaten yani.
Ödedi.
E, dolayısıyla şimdi e, böyle bir durum var. Yani şimdi benzer e, şeyleri genel anlamda rastlıyoruz.
Vay.
Mesela e, şimdi e, padişahın şey meselesine gelecek olursak, servet meselesine gelecek olursak, şimdi <laughs> burada da müthiş çarpıcı bir şey göreceğiz. E, şimdi biraz önce söyledik, toplantılar yapılıyor, çareler aranıyor. E, işte kimse konuşmuyor, Ço- çoğu kişi fikrini söylemekten e, kaçınıyor. Sorumluluk almamaktır bu aslında.
Sorumluluk almamak.
Sorumluluk almak istemiyor devlet adamları çünkü zor işler gerçekten. Şimdi e, gene böyle bir toplantıdan sonra Sadrazam'a şöyle bir Hattı Hümayun yazmış.
Bu beni çok etkileyen bir şeydir. E, şimdi diyor ki, benim vezirim, rikap günü akça maddesi için hicabımdan sana bakayım demiştim. Lakin benim mektup mektum akçam olmadığını meşveret günü cümleye ilan eyledim. Bende akça bin kese vardı. Paspantoğlu için iş bu seferde sarf eyledik. Vakıflarda, darphanede bir yerde akçe kalmadı. Şimdi buradaki müthiş olay <laughs> büyük sıkıntıyı burada görebiliyoruz yani.
Oo. Ya bu çok acı bir şey ya.
Tabii ki. Tabii yani.
Şimdi onu bir daha bana, bana bir verseniz hocam şimdi.
Şimdi şurada e, bakın e, ben yarısını okudum.
Ya bak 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 bak.
E, müthiş bir şey zaten.
Yarısı da ama ben de yarısını okuyacağım canım.
E, e, evet. Devamında.
Oo, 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 oo. Rikap günü ne demek hocam?
Rikap günü işte o sözünü ettiğim toplantılar.
Ha.
Devlet adamların bir arada gelip toplanması.
Hitaba bak. Benim vezirim. Vizir. Vizir. Benim vezirim. Rikap günü akçe maddesi için, yani para madde konusunda hicabımdan sana bir bakayım demiştim.
Bu müthiş bir şey yani. Tabii. Bakın.
Yani ulen durum çok kötü. Rezil olduk diyor yani.
Evet.
Bittik. Utanıyor.
Ve utancımdan bir şey söyleyemedim diye yani. <laughs>
Ağzımı açamadım. Bir bakayım diye idare ettim. Şimdi bakın, devletin başındaki adamla veziri arasındaki ilişkiye bakın. Ona ayrıca bir mektup. Diyor ki, lakin benim mektum akçem olmadığını meşveret günü cümleye ilan eyle. Mektum akçe ne demek?
Yani mektup gizli anlamına geliyor.
Gizli, ketmedilmiş.
Aslında o beş, beş kuruşum yok anlamındadır. Onun şey açık bir şey ifadesi.
Yani kıyıda köşede benim para, hani vardır ya insan kıyıda köşede yedek bulundurur bir şeyleri.
Hiç param yok.
He? O bile yok.
Yani beş kuruşum yok derken onu kastediyor zaten.
Dımdızlağım diyor yani. Hiçbir şey yok diyor. Bende yok değil. Bin kese, bin kese vardı. Bende vardı diyor. Paspanoğlu için ne o bir bir her...
O şimdi o dönemde ayanlar var.
Ha.
Ki en çok merkezi otoriteyi sarsanlar da bu ayanlar. Yani merkezi otorite darmadağın olmuş. E, başkentin e, otoritesi e, çok dar bir çerçevede, işte Edirne ile Bolu arasında en fazla o, o bölgelerde o, otorite sağlayabiliyorsunuz. Onun dışında Anadolu'da ve Rumeli'de birçok bölgede ayanlar türemiş ve e, kendi askerini besliyor bunlar.
Mümkün değil zaten.
Kendileri bölgelerinden vergi topluyorlar. E, ve de işte Paspantoğlu o ayanlardan biri. Onun gibi e, işte mesela e, Tepedelenli Ali Paşa, e, o tarz ayanlar.
Ya bunların her biri potansiyel tehlike.
Tabii ki devlet için büyük tehlike bunlar.
Çünkü adamın ordusu kendi ordusu.
Ve bunlar kendi ordusu, e, evet, e, evet.
Ben besliyorum diyor orduyu. Ben ne dersem onu yapacaksın diyor.
E, evet. Ve o bölgeden vergi toplayamıyor devlet.
Ha, o topluyor çünkü.
Yani o, o topluyor çünkü. Yani tam anlamıyla merkezi otorite açısından da e, bir şey söz konusu, büyük bir handikap söz konusu. En son parayı da işte o Paspantoğlu'nu cezalandırmak üzere askerin yapmış olduğu sefer için harcadım diyor.
Şimdi bakın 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 bakın. Bak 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 burada çok önemli bir şey var.
Demiştik ya, bir padişahın kendine ait parası var, şahsi parası var. Bir de devletin parası var. Devlette para bitmiş. Orada bir ayan bir kafa kaldırmış falan.
Padişahın
Onu durdurmak lazım. Devlette para yok. <laughs> Ben de diyor bin kese para vardı. Orduyu finanse etmek için kullandım. Devleti finanse ettim. Cebimden diyor. Cebimden. Kendi şahsi paramdan finanse ettim diyor. Evet. Orada bitti diyor. O da bitti. Evet. Vakıflarda, darphanede he, akçe kalmadı. Kasa tam takır diyor. Devletin kasası boş. Benimki de boş. Evde de bir şey yok. Kıyıda, köşede, yastık altında filan hiçbir şey kalmadı diyor. Vay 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 vay.
devamında da işte gene bir çözüm arayışları, şöyle yapın böyle yapın diye.
Huu.
Yani e, ki nitekim şöyle yapılacak. Ulemanın e, değerli mal varlıklarına el koyacak üçüncü Selim. Ulema çıldıracak bu işe tabii ki. <laughs> Yüzümüze yüzümüze kara çaldın diye e, kıyameti koparıyorlar.
Wow, dananın kuyruğu kopuyor tabii orada. Şimdi yani hakikaten yani bu bu aslında e, yürek parçalayıcı bir şey bu ya.
<laughs> Tabii ki bu çok acı.
Ya bunu bunu bir şey gibi düşünün ya. Yani baba diyor ki hanıma, evin evde yiyecek bir şey yok.
Evde yiyecek bir şey getirme imkanımız yok.
Bende de para yok.
Evet.
Açız bugün evlatlar.
Evet.
Bunu böyle diyor.
Tabii. Tabii şunu da söylemek lazım. Dönemsel olarak yani şimdi üçüncü Selim bütün padişahlığı böyle değil.
Böyle değil.
E, ama şimdi şöyle oluyor.
Ha.
Gene e, tarım toplumu olduğu için devlet gelirleri e, daha çok hasat mevsiminde toplanır. E, ama iyi geliriniz varsa o hasat mevsiminde topladığınız gelirleri diğer dönemlerde de e, idare edersiniz yani. Diğer harcamalar için bir kenara para koyarsınız. E, ama e, vergi gelir gelmez hemen harcadığınızda e, o zaman işte hasat mevsimi olmadan dönemlerde bu tarz olaylar yaşanıyor yani.
Peki iklimsel şartlar da etkilemez mi bunu? Has Şimdi o sene berbat bir iklim oldu.
Zaten etkiler tabii ki. Hı. Tabii.
Hasat olmadı. Vergi otomatikman düşüyor mu?
Tabii düşer.
Yani de, şunu mu diyor?
Çünkü
Devlet demiyor bunu herhalde değil mi? Yani ben anlamam arkadaş. Ürünün yoksa senin bu kadar.
demiyor. Ürettiği neyse onun yüzde onunu alıyor. Ne kadar üretmişse.
Peşin vergi yok.
Tabii.
Sen bunu ödeyip abi battık. Hayır. Battığın kadar. Ne kadar paran varsa o kadar. Ya şimdi bir de demek ki o zaman siz coğrafyacılarla beraber çalışın. O dönemin coğraf meteorolojik şartlarını tespit etmek mümkün mü?
E, zaman zaman var tabii. Mesela bin sekiz yüz yetmiş üç yetmiş dört e, müthiş bir kuraklık. Sultan Aziz zamanında.
Bak.
E, o, o dönemde e, Kuraklıktan dolayı Anadolu'da özellikle insanlar kırılıyor.
Bunun şakası yok. İşte sanayi toplumunda bu olmuyor.
Ya tabii. Tabii.
Çünkü ister kuraklık olsun işte makine çalışıyor. Makine etkilenmiyor. Hayvan ölüyor ya, hayvan gidiyor.
Muhakkak tabii ki.
on bin tane hayvan telef oluyor bir anda. Bir şarbon giriyor, bitti.
Tabii.
Bitti. Peki efendim, bir ara vermek zorundaymışız. Tanıtım kuş kuşağı. Ondan sonra inşallah <laughs> devam edeceğiz. Ya tarihi de şeye çevirdik yani. Ya, kusura bakmayın. Ama böyle daha iyi.